Karbonhidratlar organik bileşiklerdir. Yani yapısında karbon, hidrojen, oksijen elementinin üçü bir arada bulunur. Enerji verici olarak birinci, yapıcı onarıcı olarak ise üçüncü sırada bulunurlar. Monomerleri yani yapı taşı monosakkaritlerdir. Bağı glikozit bağıdır. Karbonhidratlar polimer bileşiklerdir. Yani aynı ya da benzer birimlerin bir araya gelmesiyle oluşurlar. Karbonhidratları içerdikleri şeker sayısına göre 3 ayırarak inceliyoruz. Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler olmak üzere. Monosakkaritler tek şekerden oluşurlar. Yapısında glikozit bağı yoktur. Yıldız, yıldız, yıldız. Karbon sayısı da 3 ila 8 arasında değişir. Formülünü bulurken de CH2ON şeklinde buluyoruz. En gördüğümüz yere karbon sayısı kaçsa onu yazarak, eğer karbon sayımız 5 ise en gördüğümüz yere 5 yazıyoruz. C5H10O5 olarak formülünü bulmuş oluyoruz. En önemli monosakkaritlerimiz 3 karbonlu triozlar, 5 karbonlu pentozlar ve 6 karbonlu hegzozlar olmak üzere. Triozların da fosfogliseraldehit ve laktik asit çeşitleri önemlidir. Pentozlar yapıya katılır. Riboz şekerimiz RNA'nın, deoksiriboz şekerimiz ise DNA'nın yapısına katılır arkadaşlar. Nükleik asitler yapısındaki şekere göre isimlendirilirler. RNA yapısında riboz şekeri olduğu için ribonükleik asit ismini alırken DNA da yapısında deoksiriboz şekeri olduğu için deoksiribonükleik asit ismini alacaktır. Ribozla deoksiriboz şekerini incelediğimiz zaman deoksiribozun ribozdan bir oksijen eksik olduğunu fark ediyoruz. Gelelim 6 karbonlu hegzozlara. Hegzozlar enerji verici moleküllerdir. Glikoz, fruktoz ve galaktoz olmak üzere. Glikoz üzüm şekeridir. Kanda ölçülebilen tek şekerdir. Aynı zamanda üzümde bulunduğu için bitkiseldir. Fruktoz meyve şekeridir. Meyvede bulunduğu için bitkiseldir. Galaktoz süt şekeridir. Hem hayvansal hem de bitkisel olduğunu unutmuyoruz. Glikoz, fruktoz, galaktoz birbirinin izomeridir. Yıldız, yıldız, yıldız. Ne demek istiyorum? Bunların kapalı formülleri aynı. Yani C6, H12, O6 ama açtığım zaman birbirinden farklı moleküllerdir. Disakkaritler iki şekerden oluşan polimer moleküllerdir. İki tane monosakkarit monomerinin dehidrasyon tepkimesiyle bir araya gelmesiyle sentezlenir ve kurulan bağ sayısı kadar da su açığa çıkacaktır. Disakkaritlerin parçalanması hidroliz yani katabolizma reaksiyonu ile gerçekleşecektir.
İki tane glikoz monomerinin birleşmesi ile maltoz yani arpa şekeri sentezlenecektir. Bitkiseldir maltoz. Glikoz ile fruktoz şekerinin bir araya gelmesinden sükroz yani sakkaroz çay şekeri sentezlenecektir. Bitkisel bir şekerdir. Bir glikoz, bir galaktoz monomerinin bir araya gelmesinden laktoz disakkariti sentezlenecektir. Laktoz süt şekeridir ve hayvansal bir şekerdir. Gelelim polisakkaritlere. Polisakkaritler çok sayıda şeker molekülünün bir araya gelmesiyle sentezlenecektir. Yani en sayıda glikoz monomerinin yine dehidrasyon tepkimesiyle birleşmesinden sentezlenecek ve yine kurulan bağ sayısı kadar su açığa çıkacaktır. 4 tane polisakkaritimiz var. Glikojen, nişasta, selüloz ve kitin olmak üzere. Bunlardan hangileri bitkisel, hangileri hayvansal, hangileri depoya katılır, hangileri yapıya katılır olayı bizim için önemli. Glikojen ve kitin hayvansal polisakkaritlerimizdir. Hatta kitin azotlu tek polisakkarittir. Ondan dolayı N'yi yuvarlak içerisine aldım. Nişasta ile selüloz da bitkisel polisakkaritimizdir. İncelediğimiz zaman glikozların fazlası hayvansal organizmalarda glikojen şeklinde depolanırken bitkisel organizmalarda ise nişasta şeklinde depolanacaktır. Bitkilerin hücre çeperi selüloz yapısındayken mantarların hücre çeperi kitin yapısındadır. Aynı zamanda kitin böceklerin dış iskeletini oluşturacaktır. Ameliyat ipliği yapımında da yine kitinden faydalanılır. Polisakkaritlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan etmenler nelerdir? Glikoz sayılarının farklı olması ve bağlanma şeklinin farklı olması olacaktır.